Merhaba, ben Harika Bodur Öztürk, kadın hastalıkları ve doğum uzmanıyım. Bugün regl kanaması nedir, nasıl bir süreç sizleri bekliyor? Bu konuda merak ettikleriniz soru cevap olarak sizlerle paylaşacağız. Regl olduğunda duş almanız ben tavsiye ediyorum, hatta sizi rahatlatabilir. Ayakta duş almanızda hiçbir sakınca yok. Sadece küvet gibi bir dolu suyun olduğu yeri kullanmanızı tavsiye etmem. Bu dönemde tabii ki en önemli hijyen sağlayıcı bence kullandığımız petleriniz. Petlerinizi sık değiştirerek, sık kontrol ederek bu süreci rahatlıkla atlatabilirsiniz. Rahatlıkla duş alabilirsiniz. Hatta ılık duş faydalı olabilir. Yaklaşık 3-4 saatte bir pedinizi değiştirerek hijyeninizi sağlamış olacaksınız. Bu dönem başladığında siz de alışık olmadığınız için daha fazla kendinizi kontrol etmenizi kesinlikle öneririm. Yaklaşık 3-4 saatte bir ped değişikliğini biz hekimler öneriyoruz. Regl dönemiyle ilgili merak ettiğiniz daha fazla soru varsa videonun altında yazarak paylaşabilirsiniz.